Selamlar arkadaşlar. Şimdi bu hafta bizleri neler bekliyor? Hemen yağış durumuna bakacağız. Şu an önemli olan yağış durumu. Yağışlar şekillendi diyebiliriz. Özellikle iki Kasım Perşembe günü ve dört Kasım Cumartesi günü. Şimdi bugünlerde yağışlar var ama çok etkili değil. Ama yer alarak etkili yağışlar da var. Hem göller yöresi Akdeniz'in iç kesimlerinde var. Yarına bakıyoruz. Yarın Trakya'da bir yerel geçişler var. Öğle saatlerinde. İç Anadolu'nun da doğusunda var. Toroslar'da var. Doğu Anadolu ve Güneydoğu'nun doğu kesimlerinde lokal yağışlar var yarın. iki Kasım sabah saatlerinden itibaren bu sefer kuzey batı bölgelerden giriş yapan yağışlar var. Yerel kuvvetli bu yağışlar özellikle Trakya, Marmara'nın kuzey çevreleri biraz daha kuvvetli. Daha sonra Tekirdağ doğu kesiminden başlıyor. İstanbul, Kocaeli, Yalova, Bursa, Balıkesir, Çanakkale çevreleri daha önce. Öyle, Perşembe öğle saatlerinden sonra kuvvetli yağış ve beklentisi var. E C M T'de yağışlar daha kuvvetli G P S'e göre. Sonra Orta Karadeniz'e doğru gidiyor ama o tarafta yağışlar çok kuvvetli değil. iki Kasım Perşembe günü Doğu Akdeniz ve Doğu bölgelerde de yağışlar var. iki Kasım akşam saatleri ve üç Kasım'da Güneydoğu, Doğu Anadolu çevreleri, daha sonra Karadeniz çevrelerinin doğusundan yolu terk ediyor. Sonraki yağışlar dört Kasım Cumartesi günü bu sefer yine Balkanlardan giriş yapıyor. Ege çevrelerine doğru. Hem Trakya hem Ege'de yağışlar biraz daha şiddetli. E C M F'ye göre Trakya, İzmir, Aydın çevreleri şiddetli. Marmara'da da yağışlar yarı kuvvetli olabilir. Bursa, İstanbul, Balıkesir, Çanakkale'den başlıyor. Marmara'nın doğusuna geçişte zayıflıyor. İç Anadolu'na gelişte yağışlar etkisini azaltmış oluyor. beş Kasım öğle saatlerine doğru, yani pazar öğle saatlerine denk geliyor. Yağışlar batıda kuvvetli, İç Anadolu'ya ilerlerken etkisini azaltıyor beş Kasım'da. Yağış birikimlerine bakacağız. dört beş Kasım'da ortalama kırk elli kilogramı aşan bölgeler de var. Bazı bölgeler tabi yer olarak. Evet, yağış hareketlerine bakıyoruz. Şimdi yağışlar etkisini gösteriyor birinde ama zayıf.
iki Kasım'a geçiyoruz. Şu an iki Kasım'dayız. Evet, batıda yağışlar etkisini artırdı. Hatta Trakya'nın doğu kesimleriyle Çanakkale çevreleri, biraz daha Balıkesir'in güney ilçelerinde yağışlar yirmi ile otuz kilogramı buluyor Perşembe günü. Sonra İç Anadolu'nun doğusuyla Doğu Anadolu çevreleri, biraz daha güney, Güneydoğu çevreleri de on ila yirmi kilogram civarında yağış beklentisi var dört Kasım'a kadar. Sonra dört Kasım'da yeni bir yağış daha geliyor. Burada Ege çevreleri biraz daha kuvvetli. Ortalama kaç kilogram yağış bekleniyor? elli kilogram buluyor. İzmir çevreleri kuvvetli, Aydın çevreleri, Muğla çevreleri de biraz daha etkili. Antalya çevreleri zayıf kalıyor bu yağışta. Marmara'nın güneyi de iyi. Trakya biraz daha doğu kesimleri bu yağışları etkili alabilir. dört Kasım gecesi beş Kasım beş Kasım'a kadar. Sonra altı Kasım'da yağışlar etkisini kaybediyor. Daha devamı var mı? Ondan sonraki yağışlar gözükmüyor pek. Altısına kadar olan yağışlar bu şekilde Ege, Marmara, Trakya, kısmen Batı Karadeniz, Güneydoğu çevreleri yağışlı. İç Anadolu'nun orta kesimiyle Orta Karadeniz çevreleri çok etkin bir yağış gözükmüyor. E C M F'nin yağış haritası bu şekilde önümüzdeki günlerde. Bu güncelleme aşağı yukarı bu şekilde devam ediyor. Üst üste çok değiştirmedi bu yağışları. Muhtemelen de yüksek ihtimalle bu yağışlar e, bu civarda gerçekleşebilir. Hatta daha da artabilir. Çünkü denizlerimiz çok sıcak. E, konvektif gelişimi biraz daha artırırsa Karadeniz ondan Ekim'in Eylül civarı Karadeniz'de çok kuvvetli yağışlar meydana gelmiş. Hatta Doğu Karadeniz'de, İstanbul'da da olmuştu. Hava tahmin modelleri yağışları çözemiyordu. Şu an Ege ve Akdeniz, Batı Akdeniz çevrelerine gelen yağışlar çok kuvvetli olabilir. Çünkü uzun süredir çok kuvvetli yağış gözükmemişti. Bu yağışlarda bakacağız nasıl yağışlar beklendiği gibi mi gelecek yoksa çok üzerinde mi gerçekleşecek? Onu takip ederiz. Yağış radarından belli olur. G P S'in yağış haritasına bakalım nasıl.
Evet, G P S'in yağış hareketlerine bakıyoruz. Yağışlar hangi bölgelerde daha etkili olacak? iki Kasım'da batıya yağışlar etkisini gösteriyor. G P S'de yağışlar biraz az gibi gözüküyor ama yine de Ege ve Batı Akdeniz'e doğru biraz daha yağışlar kuvvetli olabilir. Bu dört Kasım ve beş Kasım arasında. Yine en kötü ihtimal kırk elli kilolarını bulan yerler var Ege çevrelerinde. G P S'de yağışlar bu şekilde. Evet, rüzgar durumuna bakalım. Rüzgar hamlelerine bakıyoruz. Herhangi bir fırtına var mı? Lodos fırtınası Ege'de var. Trakya kesimlerinde çok yer yer kuvvetli rüzgarlar var. Ege Denizi'nde yer, yer yer seksen ila seksen beş, doksan, kıyı kesimlerde yer yer altmış ila yetmiş beş kilometre hızlarla esiyor. Trakya, Ege kıyıları, Marmara'nın batı kesimleri. Bu dört beş Kasım'da. Daha sonra rüzgarlar var ama çok kuvvetli değil. Hafta sonu en kuvvetli rüzgar fırtına hızında Ege ve Marmara batı kesimleri biraz daha kuvvetli rüzgar beklentisi var. Güneyli hava akımları lodos yönlü. Lodos fırtınası. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.